Arkadaşlar merhaba. Bir hafta sonu projesi olarak ikinci bir projeyi daha hazırladım. Birincisi çok önemli değil. Akü şarj yirmi dört voltluk. E, burada bir tane güç kaynağı bulmuştum bit pazarından. E, tam yirmi dört ver-, volt verdiği için, e, yirmi dört nokta iki falan iki tane aküyü de seri bağlayarak şarj edemiyordum. Yani yirmi altı yirmi yedi olması gerekiyordu. O yüzden ben bir tane far ampulünü seri bağlamak suretiyle buradaki dokuz amperlik motosiklet aküsünü şarj ediyorum. Ee, bir diğer önemli olan da, e, aslında proje şeması şu. E, şimdi ben şu şekilde göstereyim. Burada bir tane Çin'den getirmiş olduğum, e, atomizer, e, buhar, e, üreten, soğuk buhar üreten bir cihaz var burada. E, altı voltla normalde Type-C ile besleniyor. Ben altı voltla beslendiğimde daha güzel bir, e, sonuç aldığımı gördüm. Birkaç özelliği var. Burada bir tane pet şişenin kenarını kesmek suretiyle biraz da yalıtım falan da yaptım. İçinde alüminyum folyo var, ışığı daha iyi yansısın diye. Bir tane fan koydum. Bir tane burada, e, şarj el feneri var, restorasyon yaptığımız. Bunu da ışık efekti olarak kullanacağım. Buradaki on iki volt akümüz şuradaki fanı besliyor. Bakın fan dönüyor. Mantık içerideki, e, çıkan, e, soğuk buharı içine çekmesi gerekiyor. Yani kısacası bir sis makinesi yapacağız. E, bu cihazı da şu şekilde göstereyim ben size. Bakın şuradaki düğmeye bir kere bastığında birkaç mo-, modu var. Böyle buhar veriyor. Sis aslında daha doğrusu. Ama soğuk buhar. İki tane piezodan da aynı şekilde çıkıyor. Şimdi burada aydınlatmamız tamam. Ee, şöyle fanımızı çalıştıralım. Fan bu şekildeyken emiş yapmıyor. Doğal olarak şuradan nozuldan bir şeyler üflemesi gerekiyor. Ben şöyle bir kapakla bunu kapatacağım. Evet. Şimdi atölyenin ışıklarını da söndürelim. Bunun da kendine ait ışığı var da biraz efekt falan yapsın diye. Evet. Baya baya da soğuk geliyor. Şöyle göstereyim. Şimdi bir tane şarj lambamız var. Bunun kenarlarını ben bantla bantladım yalıtım olması için. altı voltluk aküden Type-C girişli olan, ee, sis buhar cihazını besliyorum. Bakın şu anda buradan çıkan da bu şekilde. Biraz daha güçlü bir fan taksaydım, ee, birkaç tane fan var bende. Şu üst taraflarda tam görünüyor mu bilmiyorum da. Şöyle yapsam ışığı yakalım. Evet, birkaç tane fanımız var burada. Evet, şöyle odakladığımızda bir türlü odaklayamadık. Neyse, sorun değil. Ee, bunlarla yapsaydım olurdu ama bu sefer de sis yetiştiremeyecekti. Şu şekilde bir efekt sağlamış oldum. Evet. Bunun birkaç tane daha farklı farklı modları var. Mesela ben şuradaki düğmeye basarak bakın biraz daha yere indirdi. Tamamen kapattı. Bekleme modunu aldı. Yani bekliyor şu anda. Tekrar çalıştırdığımda, ha bu şu anda kapattı. Bir kere daha bastığımda evet açtı. Bu azaltma, bu bekleme modu, bu tamamen kapatma.
İkisinden de gelemiyor. Bunun ikisinin de suyun üzerinde olması gerekiyor. Şöyle bakın, suya iyice yani suya dokunması gerekiyor ama suyun içine girmemesi gerekiyor. Doğal olarak fana biz biraz destek olalım. Evet. Görüldüğü üzere daha mükemmel. Evet, daha mükemmel bir e, sis vermeye başladı. Bayağı da soğuk veriyor. Yani şu anda ben buz gibi hissediyorum. Yani eksi derecelerde değil ama a, a, bayağı da evet, şu anda da güzel bir efekt oldu. Hatta bir tane radyom var benim. Onun pembe bir tane lambası var. L E D'i var. Daha doğrusu bunu ben değiştirmiştim. Şöyle yapalım. Şunu kapatalım. Sesini kısalım iyice. Evet. Şu anda şu el fenerini de kapatalım. Şuradan daha farklı havalar verebiliyor. Hatta şöyle daha farklı oluyor. Yani radyo şu anda çalışıyor. Anteni kapatayım. Ben bilerek ses yapmasın gibisinden yok ettim. Şu anda seksen yedi nokta beş. Önemli değil. Pembe ultraviyoleye yakın bir L E D'i var. Bununla kullanayım dedim. Yani böyle bir sis makinesi yapmış olduk. Hafta sonu çalışması. Ee, basit de bir projeydi. Böyle daha farklı oluyor. Yani, e, o zamanlar ben bunu yurt dışından ne kadara getirmiştim? Yani takriben, e, birkaç, e, modülle daha geldi bu. Ucuza gelmişti. Bunun bir de, e, kendi fitilleri var. Suyun içine batırıp. Onları ben kullanmadım. Çay tabağı altına koymak suretiyle. Şöyle biraz daha kapatırsam. Evet. İkisi de gayet güzel çalışıyor. Sis makinesi bu düğün salonlarında falan oluyor. Onlar gerçi buharla yapıyor da bu biraz daha güçlendirilip daha farklı şey yapılabilir. Güzel de üflüyor. Her tarafını yalıttığım halde. Böyle bir çalışma yapmak istedim. Evet, şöyle yaparsak daha yakınlarda biraz daha şey gibi böyle hani lazer, lazer sistemli, e, şeyler olur ya. Evet, şu şekilde biraz daha farklı bir sistem yapmış olduk. Gayet de güzel duruyor. Bu biraz çalışa dursun. Diğer aküden bahsedeyim. E, aldığımda tamamıyla küçük, e, bir park lambasını yakabilecek durumda değildi. E, neticede, e, birçok, e, nasıl diyeyim ben size, saf su, işte saf su bulamadık. E, buzluktan çıkan, e, buzların, karların suyunu erittik. Yağmur suyu aldık. Kombi suyu var evde. Kombinin yoğuşma suyu o, olmuyor, hiç olmuyor zaten. Klima var. Klima da benim, e, tatmin etmedi. En mantıklısı yağmur suyuyla kar suyu gibi geldi. Onunla bu aküyü baya baya kaldırdım. Ee, Bir adet de kapasitemetrem var benim. Yük, e, kör yük dediğimiz. Onu da şöyle göstereyim. Şu lambamızı da yakalım. Şurada D L yirmi dört dediğimiz dijital, e, bir kör yük ölçeri. Bununla, e, bununla, e, gerekli testlerini yapıp yine videosunu atarım. Tam nedir ne değildir bilmiyorum. Ama öyle dokuz amper falan kalkacağını zannetmiyorum da. Bizim sis makinesi iptal oldu. Evet, şöyle yapalım biraz da. Niye böyle oldu? Heh, bir tanesi geldi. Evet, diğeri de geldi. Suyun içine tam batmaması gerekiyor. Suya belli belirsiz batıyormuş gibi olacak. Bakın gene geldi. Ben, ee, böyle hoşuma gitti. Yapıyorum arada. Farklı ledler kullanılabilir. Şeffaf leddi benim kullandığım, e, bunda. Bayağı da güzel aydınlatıyor. Bununla, e, kullanılabilir. Başka ledler kullanılabilir. Sarı, yeşil, R G B dediğimiz R G B ledler kullanılabilir. Basit bir projeydi. Daha fazla yapabilir miyim diye düşündüm. E, şimdilik bu kadar oldu. Akü de bu arada şarj oluyor şuradaki U P S cihazıyla. En fazla bu kadar oldu ama güzel. Yani hani, e, biraz daha geliştirilebilir. Ya da belki nozullar yetmiyorsa aynı cihazdan bir tane daha alınıp, e, biraz daha fazla yapılabilir. Şu anda zaten fanın içi su dolmaya başladı nemden dolayı. Hoşuma gitti ya, güzel, izlemesi keyifli. Şu gereksiz ses yapmasın. Evet, kapatalım şöyle. Fanın sesi zaten yeterince sinir bozucu. Fanı on iki voltla besledim. Bir tane daha akümüz var burada. U P S aküsü, motosiklet aküsü ayrıyetten orada şarj oluyor seri lambayla. Buradaki, e, bir tane S M P S şarj cihazımız var. Laptop şarj cihazı. Muhtemelen yazıcı da olabilir de laptop diye düşünüyorum. Laptoplar on dokuz volt oluyor genellikle. Bu tam yirmi dört nokta iki falan veriyor. yirmi dört nokta altı falan veriyor. Bir tane de burada sis makinesi için bir tane, e, atomizer, e, buhar jeneratörü gibi bir durum var. Bir cihaz var. E, hatta son bir kez daha çok videoyu uzatmadan modlarını değiştireyim. Şuradaki tuşuna basınca bir tane switch var burada. Bu switch'ten odaklar mı bilmiyorum ama odakladı birazcık birazcık. E, bastıkça bir tane nozulu devre dışı bırakıyor. Bakın azaldı. Şimdi bekleme moduna geçti. Tamamen kapattı. Evet. Tekrardan açtım. İzlemesi keyifli, güzel bir efekt oldu. Basit bir projeydi. Yapmak isteyen arkadaşlar bu şekilde yapabilir. Ee, içerisindeki, e, sadece bu pet şişeden ibaret değil. Pet şişeden ibaret değil. Şunu bir kapatalım. Şuradan çektim. Bu iptal. Fanımızı da bir kapatalım. Fan da iptal. El fenerini de kapatalım. Dolayısıyla radyomuzu da kapatalım. Bakın fanın içi, şu ışığı yakarsak daha belli olacak. Biraz biraz nemlenmiş durumda. Şöyle nemlenmiş durumda. Bu şekilde yaptım. Siz de yapmak isterseniz buna benzer projeler yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.